Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar karantina döneminde evde canınız sıkılıyor biliyorum. Evde canınız sıkıldığında yapabileceğiniz ve yanlış yaptığınız çok şey göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sizin sayenizde 340 aboneye ulaştık. Oradan inşallah 500 aboneye ulaşırız. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci göstereceğim yumurta. Yumurtayla ne olabilir diyebilirsiniz arkadaşlar. Ailenize ve arkadaşlarınıza gösterebilecek şeyler arkadaşlar. İmkansız olan yumurtada iki şey göstereceğim. Birincisi, yumurtanın altına baş parmağınızı, üstüne işaret parmağınızı koyun. Olan gücünüzle sıktırın. Ben sıktırıyorum. Dökülürse masaya dökülsün. Ben bunu videodan önce de denedim. Kırılması imkansız. Arkadaşlar diğer şey de kolunuzun şuraya eklemene koyuyorsunuz. Arkadaşlar. Ve şöyle kırmak imkansız. Deniyorum. Sanki kırılacakmış gibi ama ekseri kolunuz kırılacakmış gibi. Böyle imkansız arkadaşlar. Diğerkine geçelim. Evet arkadaşlar, evde yanlış yaptığınız bir sefer kapıyla göstereceğim. Kapıyla neyi yanlış yapıyoruz? İşte döküyoruz, içiyoruz diyorsunuz. Ama yanlış yapıyorsunuz. Arkadaşlar genellikle yani bunun içinde şimdi su var ama siz kap olarak yapın. Su da olabilir. Arkadaşlar siz şöyle döküyorsunuz. Her tarafa damlaya, gördüğünüz gibi. Masa berbat. Bunun doğrusu matematiksel açıya göre arkadaşlar şu. Hiçbir tarafa dökülmüyor. Matematiksel açıya göre bu. Bunun doğrusu bu arkadaşlar. Umarım inşallah böyle yaparsınız. O zaman diğerkine geçelim. Evet arkadaşlar, gerçekten çok garip bir şey buldum, araştırdım. Kadınlar yemek yerken arkadaşlar diyelim ki gofret böyle eğilerek yiyor ama erkekler böyle yiyor. Bunu arkadaşlarınıza gösterebilirsiniz arkadaşlar. Bir tane daha bir şey var. Arkadaşlar bir de kadınlar su içerken böyle. <clears throat> Gözleri etrafa bak. Erkekler su içerken normal. Gözü bardağa bakıyor. Yani bunu da bilmenizi istedim. Diğerkine geçelim. Arkadaşlar diğer göstereceğim şey, telefonunuzu prize takarken böyle takıyorsunuz. Abi ben bunu nereye koysam mesela masa yok, prizler yüksekte diyelim, yere de şey olmuyor, telefonunuz düşüyor. O derde son. Gelin birlikte deneyelim. Arkadaşlar prizimiz ve takıyoruz. Taktık gördüğünüz gibi. Sonra şu kabloyu Şuradan geçiriyorsunuz. Ve şuradan kablonuzu geçiriyorsunuz. Telefonunuzu şuraya koyuyorsunuz. Telefonunuzu arkadaşlar şuraya koyuyorsunuz. Kameraman olmadığı için gösteremedim. İnşallah anlamışsınızdır. Arkadaşlar şöyle işte kabloyu geçiriyorsunuz ve telefonunuzu koyuyorsunuz ve ta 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 tam. Arkadaşlar diğer göstereceğim. Evde olmazsa olmaz saatler. Arkadaşlar bakın, bu tamamen tesadüf bu. Bakın arkadaşlar, çapraz toplayın. 12 ile 1 13, 11 ile 2 13, 10 ile 3 13, 9 ile 4 13, 8 ile 5 13, 7 ile 6 13. 13 dünyada uğursuz sayı, niye bilmiyoruz. Acaba bu tesadüf mü? Yorumlara yazınız. O zaman diğerkine geçelim. Hiç merak ettiniz mi? Kitap okurken bilmiyorum. Kitapların şurası boş. Burası boş arkadaşlar. Bunun sebebini söyleyeyim. Eskiden fareler kağıt girmiş arkadaşlar ve yazıların önemli kısmını yermiş. Ondan böyle bir şey yapmışlar. Bütün sayfalarda buralar arkadaşlar şeydir. Hatta diyor gö diyor, devamını şurada getirmiş. Bakın boş. İsterseniz hemen kitaplarınızı alın. Bakın. Evet arkadaşlar, inşallah bu videoyu sevmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar baktım sizin en sevdiğiniz seriler 24 saat. Arkadaşlar yorumlara yazınız. 24 saat en çok ne derseniz arkadaşlar onu yapabilirsem yapacağız. Ben şeyi düşünüyorum. 24 saat abdesthanede kalmayı. Arkadaşlar siz de yorumlara yazınız. Ve sizin sayenizde 340 abone olduk. İnşallah bir 500 abone yaparsınız. Kendinize iyi bakın.